Herkese merhaba. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı yirmi beşinci föyünde olan, P D F'lerimizde yirmi beşinci föyde olan anı konusunu anlatacağım. Şimdi anı türünün genel özellikleriyle başlayacağız anlatmaya. Anı nedir? Bir kere oradan bir başlayalım. Şimdi anı deyince neye bakmamız gerek arkadaşlar? Geçmişte yaşanan bir olayın üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra anlatılmış olmasına. Yani anı geçmişte yaşanan veya olup biten bir şeyi hatırlamak, hatırlayarak anmak anlamına gelir. Ee, şimdi anı dediğimizde, şimdi kişinin yaşadıkları, gördükleri, işittikleri üzerinden zaman geçecek. Şimdi şurası bir anahtarımız, anahtar kelime grubumuz. Üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra anımsayarak e, hatırladıkların kaleme alınmasıdır arkadaşlar. Ve ne yapıyorlar kaleme alırken anı yazarları? E, kendi algı ve bakış açısına göre yazıyorlar. Yani olan bitene duygularını katarak yazıyorlar. Ee, geçmiş bir kişinin ağzından mutlaka arkadaşlar kişisel yargılar ve yorumlar e, içererek aktarılıyor anı dediğimizde. O zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Anılar e, yazılabilir. Üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra anımsanabilir. Olaylar yüzde yüz doğru da aktarılabilir ama içerisinde duygular olduğu için e, kanıtlanabilir nitelikte bir yazı türü değildir. Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Tarihsel gerçeklerin öğrenilmesine katkı yapar ama e, tarihçi için kesin bir belge değildir. Sadece onun için e, ona ışık tutan, e, tarihçi ışık tutan bir e, yazı türüdür diyebiliriz. Şimdi o zaman şöyle e, özetleyelim. Genellikle öznel anlatım görülür. Yani öznellik neydi? Kişisel duygu ve düşüncelerimizin yer aldığı cümlelerdi. O zaman anılar için özneldir diyebiliriz. Şimdi geçmişte yaşanan olaylara dayandığı için arkadaşlar doğal olarak anıyı tarihle karıştırabilirsiniz. İşte sabahtan beri anlattığım şey de bu. E, tarih toplumsal, anı ise bireysel bir tarihtir. Bu yüzden yani tarih toplumsal olayları e, bütün açıklığıyla duygular karıştırılmadan aktarırken anı bireysel e, bir tarihtir. Yani bireysel yaşananları duygular karıştırılarak aktarır. Bu yüzden de tarihten ayrılır. Evet, şimdi anıyla günlük birbirine çok benzer. Şimdi günlük dediğimiz zaman adı üstünde günlük, günü gününe işte tarih atılarak başına işte bugün bunu yaşadım veya bugün bu oldu şeklinde yazılır. Anı ise üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra e, yazıldığı için üzerinden bir süre geçmesi lazım. Yani günü gününe yazılan bir yazı türü değildir. Bu şekilde arkadaşlar günlükten ayrılır. Çünkü günlük e, sıcağı sıcağına yazılır. Anı ise e, daha üzerinden zaman geçtikten sonra yazılır. E, o yüzden anıya göre günlük bayağı bir ayrıntı içerebilir. Çünkü anıda hatırlananlar günlüğe göre daha kısıtlıdır diyebiliriz. Şimdi e, edebiyat sanatı bakımından anı, yani hepimiz anılarımızı yazabilir miyiz? Herkesin yazdığı anı edebi bir değer taşır mı? Ona bir bakalım. Edebiyat sanatı bakımından değerli metinler daha çok yazar ve şairler tarafından yazılanlardır. Yani bizler e, anılarımızı yazdığımız zaman çok edebi bir eser olarak nitelendirilmeyebilir. Ama e, daha çok yazarlar, şairler tarafından yazılanlar, yani edebiyatçılar tarafından yazılanlar edebiyat sanatı bakımından değerli metinler kabul edilir. Ee, ve anılar yazarın toplumdaki yerine, yaşına, mesleğine, içeriğine veya yazıldığı yere göre sınıflandırılabilir arkadaşlar. Yani siyasal, kültür, sanat, edebiyat içeriği ağır basanlar veya bireysel anılar şeklinde nitelendirebiliriz. Şimdi bu bağlamda birçok sanatçı anılarını yazmıştır. Ee, sanatçıların yazanları aslında sadece sanatçılar yazmamıştır. İşte siyasetçiler, hükümdarlar e, da anılarını yazmıştır. E, ama edebiyatçıların yazdığı anılar tabii edebi değer taşıması bakımından önemlidir. Mesela Abdülhak Şinasi Hisar, e, romanları da dahil olmak üzere bütün eserlerine geçmiş zaman veya hatıra tadı söz konusudur diyebiliriz. Yani Abdülhak Şinasi Hisar e, anılarından yararlanmış, roman da yazsa kendi yaşadıklarını romanlarına katmış. Mesela geçmiş zaman köşkleri, geçmiş zaman fıkraları, Boğaziçi yalıları, Boğaziçi mehtapları gibi arkadaşlar ne yapıyor? Ee, Abdülhak Şinasi Hisar'ın eserlerinde İstanbul e, büyük önem taşır. İstanbul'da yaşanan hayatı ve bu hayatın insanlarını anlatıyor arkadaşlar. Ha bir de kendi yaşadıklarını anlatmış, bir de şöyle bir şey var. Mesela Yahya Kemal. Yahya Kemal'le ilgili, Yahya Kemal'e Veda ve Ahmet Haşim'le ilgili arkadaşlar yakından tanıdığı pek çok şair ve yazara ait anılarında e, kaleme almış. Yani sadece kendi yaşadıklarını değil, başkalarıyla, başka sanatçılarla olan durumlarında anılarında aktarmış. Mesela Halit Ziya Uşaklıgil ismi var. Önemli. beş ciltlik kırk Yıl isimli eserini yazmış arkadaşlar. Doğumundan Sultan Reşat'a Mabeyn Başkatibi olduğu bin dokuz yüz dokuz Nisan'ına kadar olan dönemin hatıralarını kapsıyor. Yani gördüğünüz gibi Halit Ziya Uşaklıgil'in yer aldığı pozisyondan dolayı da anılarının önemli birer tarih belgesi de olduğunu söyleyebiliriz. Ama tarihçiler için kesin bilgi değildir. Sadece arkadaşlar yardımcı kaynak diyebiliriz Halit Ziya Uşaklıgil'in anıları için. Şimdi Ya- Yakup Kadri Karaosmanoğlu yazmış Anamın Kitabı şeklinde.
Anılarını, e, çocukluk yıllarında yaşadıklarını vesaire anlatmış arkadaşlar. Gençlik ve edebiyat hatıraları var. İlk gençlik çağı duyarlılıklarını, edebiyata olan ilgisinin doğup gelişmesini anlatmış gördüğünüz gibi. Şimdi Yahya Kemal Beyatlı ne yapmış? Ee, çocukluğum, gençliğim, siyasi ve edebi hatıralarım isimli anılarında çocukluk yıllarından başlayarak ileriki yıllara kadarki yaşadıklarını anlatmış. Mesela Yusuf Ziya Ortaç Portreler adlı eserinde yakından tanıdığı yirmi dört şair ve yazarın fiziksel ve ruhsal portrelerini, sanatlarını ve eserleriyle ilgili düşüncelerini e, yazmış. Yani kendi üzerinde bıraktığı etkilerini yazmış. Yani şimdi baktığınızda birçok sanatçı ile ilgili bir kitap alıyorsunuz. Birçok sanatçı ile ilgili e, merak ettiklerinizi onun gözünden öğrenebiliyorsunuz. Veya bir sanatçının eserini okuyabilirsiniz ama onun hayatı nasıl gitmiş en iyi ondan dinleyebilirsiniz. E, bu anı e, okumaları bu nedenle önemlidir diyebiliriz. Evet, mesela Halide Nusret Zorlutuna bir devrin romanını yazmış. Hayatının otuz otuz beş yıllık dönemine ait yaşadıklarını ve gözlemlerini anlatmış. Yine çok önemli bir eser. Şevket Süreyya Aydemir de Suyu Arayan Adam isimli anılarında yine kendi yaşadıklarını, yakın çevresini anlatmış diyebiliriz. Şimdi anı türünün gelişimi nasıl olmuş? Yani anı türü nereden gelmiş, nereye gitmiş? İmparator Sezar kendini düşünmek istemiş, kendini savunmak istemiş ve bu nedenle de Galya Savaşı adlı eseri e, ne yapmış? Yazmış. Batı kültüründe hatıra türünün ilk örneklerinden biri olarak kabul edilmiş. Yani Sezar yazmış. Bir imparator Sezar yaşadıklarını yazmış. Şimdi e, anı türünün asıl şekillenmesi ve yaygınlık kazanması birey ve bireyciliğin güçlendiği arkadaşlar on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda, yani romantizm akımının etkisiyle e, yaygınlaşmış. Mesela ne olmuş? Dünyada anı yazarlar, Jean-Jacques Rousseau İtiraflar, işte Victor Hugo Gördüklerim gibi, e, burada da görüyorsunuz arkadaşlar birçok eser, Tolstoy İtirafım adında e, anı türü e, eserleri yazmaya başlamışlar. Az önce bu bilgiyi vermiştim. Şöyle bir bakalım. Dünya edebiyatında anı türünün büyüyüp gelişmesine etki eden edebiyat akımı neydi arkadaşlar? Az önce söyledim. Romantizm akımının etkisiyle gelişmiş. Peki dünyada böyle e, anılar yazılırken Türk edebiyatında ne olmuş? Şimdi bizde anı türünün ilk örneği arkadaşlar Göktürk yazıtlarıdır. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Göktürk yazıtları aslında bizim ilk nutuk örneğimiz kabul edilir. Ama anı söylev, yani anı nutuk e, klasmanında kabul edilebiliriz. Çünkü arkadaşlar burada Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin'in Göktürk Devleti'ni kurarken yaşadıkları anlatılmıştır. Yani aslında bir nebze onların neyidir? Ee, anılarıdır diyebiliriz. Ve toplum hayatına çok önemli şekil vermiş iki kişi oldukları için çok önemli e, siyasi anılar diyebiliriz. Şimdi sonra ne olmuş? on altıncı yüzyılda Hindistan'da büyük bir imparatorluk kurmuş olan Babür Şah. Ne yapıyor arkadaşlar? Babürname'yi yazıyor. Evet. Babürname'de yaşadıklarını neredeyse olay atlamadan çok detaylı bir biçimde yazıyor ve bu da bir anı örneği olarak e, bizde kalıyor. Sonra Ebulgazi Bahadır Han Türk soylarının kaybolup gitmemesi için bir eser kaleme alıyor. O da Şecere-i Türkü. Türkiye. Ee, ve kendi hayatını bu eserin son bölümünde de kendi hayatı ve savaşlarını da anlatıyor. Doğal olarak bir anı örneği de burasıdır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ne oluyor? Batılı tarzda e, biz anılar yazmaya başlıyoruz. Ne zaman yazmaya başlıyoruz? Ona da bir bakalım. Bizde batılı edebiyat nerede başlıyordu arkadaşlar? Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı Tanzimat'la başlıyor. Sıralamayı tekrarlarsak ki daha önceki derslerimde yazmıştım. Şimdi Tanzimat bizim Batı etkisinde gelişen ilk edebi dönemimiz. Daha sonra arkasından kim geliyordu? Servet-i Fünun. Daha sonra Fecriati, daha sonra Milli Edebiyat ve en son yani şu an içinde bulunduğumuz dönem ise Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'ydı. O zaman Batı tesirinde anı örnekleri de ilk olarak nerede yazılmıştır? Tanzimat'ta yazılmıştır. Şimdi bakalım ne olmuş Tanzimat'ta? Anı türü Batılı örneklerine benzer bir kimlikle yayımlanmaya başlanmış. Yani anı kitapları e, oluşmaya başlamış. Bir edebi kimlik kazanmaya başlamış. Kimle kazanmış? Mesela Ziya Paşa. Defteri Amal. Çocukluk anılarını anlatmış. Peki şu bilgi karşınıza çıkabilir sorularda. Nereden etkilenmiş? Jean-Jacques Rousseau'nun İtiraflar adlı eserinden e, esinlenerek yazmış. Sonra Ahmet Mithat Efendi bakın Menfa'yı yazmış. Menfa. Kitabın başında da gördüğünüz gibi sürgün hatıraları diyor. O dönem Tanzimatçıların birçoğu sürgüne gönderildiği için yaşadıklarını kaleme almışlar. Bir edebi eser ortaya çıkarmışlar. Sanatçı bu eserinde Rodos'a sürülmeden önceki hayatını anlatıyormuş arkadaşlar. Sürgünün e, neden yapıldığını, işte sürgünde neler yaşadığını, e, sürgünün haksız yere olduğunu dile getirmiş. Neler olup bittiğini ilk ağızdan e, aktarmış arkadaşlar. E, daha sonra Muallim Naci Ömer'in çocukluğunu yazmış. Evet, Ömer'in çocukluğu yine anıları. Muallim Naci'nin medrese hatıraları var. İsmen bilmeniz gereken arkadaşlar. Şimdi Tanzimatçılarda bu eserler öne çıkıyor. Tanzimat'tan sonra hangi dönemimiz geliyor?
Servet-i Fünun. Servet-i Fünunculardan e, Halit Ziya Uşaklıgil çok önemli bir e, yere sahip biliyorsunuz. Hatıralarında yazmış, az önce de söylemiştim. E, Halit Ziya Uşaklıgil burada devreye giriyor arkadaşlar. Özellikle diyebilirim. Şimdi genel olarak bakacak olursak, yani sanatçılar e, hangi eserleri vermişler? Şöyle isim isim bakacak olursak bu döneme şöyle bir durum var. İşte kırk yıl Halit Ziya Uşaklıgil'in arkadaşlar. Saray ve Ötesi aynı şekilde. Ahmet İhsan Tokgöz var arkadaşlar. Matbuat hatıraları. Mehmet Rauf yine yazmış. Edebi hatıralar. Adından anlaşılacağı göre edebiyatla ilgili hatıralarını yazmış. Hüseyin Cahit Yalçın siyasal anılar demiş. Ee, ve edebiyat anıları demiş. Yani siyasi ve edebi anılarını birbirinden ayrı ayrı eserlerde dile getirmiş. Şimdi e, bu sanatçılardan sonra arkadaşlar tabii birçok isim var. Bunlara yer yer değineceğiz. E, Cumhuriyet dönemine geldiğimizde yine hatıra yazma e, ön plana çıkıyor. Hatta Batı tarzı iyice geliştiği için Cumhuriyet döneminde biraz daha fazla anı yazılmıştır diyebiliriz arkadaşlar. E, neden yazma ihtiyacı duymuşlar? İşte anılarını peki e, insanlar yaşadıklarını yazma ve yayınlama alışkanlığı ve geleneği oluşmuş artık. Yani Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman e, bu tür bir, biraz daha oturmuş. Basın yayın imkanları da gelişmiş. E, okur yazar nüfus da arttı. E, bireyin kendi kimliği de e, oluştu, oturdu. Doğal olarak Cumhuriyet döneminde e, bu olay biraz daha arttı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, anı ile ilgili bugünlük konumuz bu kadar. Anı türlerini diğer videomuzda anlatacağım. Görüşmek üzere.